Brırt. Eylül hoş geldin. Sağ ol. İyi Eylül. Gene doktora gittim acile. Panik atağım tetikledi. Hiç hoş bir duygu değil. Geldim. İğne vuruldum. Sakinleştirici. O içeride şimdi ya. Birazdan eve kaçacağız. Anneannesinde kalacak bu akşam.
Sanırım sana bir teşekkür borcum var.
Borcu söylemek ister misiniz?
Arkadaşlar abone de olun. Katıllarımız biliyorsunuz 7,5 lira. Vodafone, Turkcell, Bimcell. Kanalımızın büyümesini isteyenler de dolar işaretine destek verirse mutlu oluruz. Şimdi herkese teşekkürler. Az destek olun da şu kanalımızı büyütelim. Hoş geldiniz yeni gelenler.
Sadece 5 dakika.
Kafam rahat olsa
Bana bir duvardan
şu kanalımızı bir büyütsek.
Nerede olduğunu
Hastalıklarla da bir yandan uğraşıyoruz.
Sen bu işi başarırsın. Sadece işini yap. Seni çok iyi anlıyorum. Ayrıca sana teşekkür ederim. Ama biz burada işimizi yapmalarımızı karıştırmayız. Sen yaparken hassasiyet.
Aynen abone de olun arkadaşlar. Hasta hasta bak yayın açıyoruz.
Makinistin yaşadığı yer belli oldu mu? Evet başkanım, bilgileri buldum.
Panik atak hastalığı çok kötü bir hastalık arkadaşlar.
Bunu hemen öğrenmemiz lazım.
Yeşil reçete ilaç kullanıyorsunuz.
Tüm kamera kayıtlarını tekrar gözden geçireceğiz.
Ağır bir ilaç yani. Yeşil reçete.
İki kişi her yeri araştıralım. Bir şey kaybetmeyiz. Herkes işinin başına.
Hastanelerde var. Panik atak hastalığı bir de salgına dönüştü gibi geliyor bana. Çoğu insanda da var. Ya vurunduğumuz iğnelerden olmaya başladı. Ben de eskiden böyle bir şey yoktu. Tamam, ufak tefek ataklarımız, kaygılarımız, kuşkularımız, şeylerimiz oluyordu ama böyle kendini belli etmiyordu. Sürekli ölüm korkusu sarıyor. Her an ölecekmişsin gibi böyle korku tribine giriyorsun. Kafan dönüyormuş gibi böyle kendine değilmiş gibisin. Sanki kötü bir şeyler içmiş gibisin yani ölecekmişsin gibi her an. Kalbin titriyor, için titriyor. Arkanda seni biri takip ediyormuş gibi geliyor. Anladım Gülden. Yani korku sarıyor seni. Bayağı kötü bir korku. Lafla anlatılacak bir şey değil yani. Bayağı kötü yani. Sağ ol Gülden. Teşekkürler.
Adamın durumu nedir, yaşıyor mu?
Sağ ol Sanet.
Her şeyi toplayıp çıkın oradan.
Etrafa bakın.
Habibi hoş geldin.
Geri geç.
Aynen Eylül.
Geri gel.
Sen 8. sınıf dedin Eylül. 8. sınıf nasıl oluyor ya? 8. sınıf şey değil mi? Orta öğrencilerin gittiği okul değil mi? 8. sınıf falan diyordum bugün.
O senin çantası.
He, bu başka Eylül herhalde ya.
Aradığım çantam o. Dur, dokunma.
Sen başka Eylül'sün o zaman değil mi?
Çantanın altındaki kabloyu görüyor musun?
Bizim Eylül Karasu değil yani.
Saklamışlar.
Allah kahretsin.
Ben de seni Eylül Karasu'yla karıştırıyorum ya.
Talimat sona geldi. Herkes dışarı.
Hmm. Ben de Eylül Karasu zannediyorum seni hala. Onun için dedim ya. Allah Allah. Eylül avukatlık okuyacaktı. Ne alaka 8. sınıf falan. Yok benzemiyorum da ben seni o zannettim. Habibi hoş geldin. Türkçe yaz. Türkçe from Turkey Habibi.
Güvendeyiz.
Polis oldu.
Bir de like atın arkadaşlar. Beğeni yapın.
Çanta geç. Şimdilik böyle hala
Çalışıyorsan olursun Eylül. Derslerinize çalışmanız lazım arkadaşlar. İnternette çok sık olmamanız lazım. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Öğleden
Sakın cevap
Ben çalmıyorum. Ama görünüşe göre o alçak karga bir dakika bile akıllarından çıkarmıyor.
Herkesin
Eylül derslerine çalışırsan
Sağ olun başkanım.
kazanırsın.
Bu dosyaların hepsine yardım etmek ister. Bir
Biraz ezberinde tutmaya çalış. Ya çalışmaktan geçiyor arkadaşlar yani. Derslerine iyi çalışacaksın. Yani ezberin biraz beynini geliştireceksin, çalıştıracaksın. Ezberinde tutabiliyor musun? Yani biraz kendini derslere vermen lazım. Eylül ekranlara çıkmıyor. İleride. İleride ekranlara çıkıyor. Şimdi değil.
Tamam.
Ah, bizim buralar çok aşırı soğuk değil ama serin. Gündüz sıcak, gece serin. Arzu yaşım genç değil kardeşim. Sen beni şu an genç görüyorsun da. Ama siz içmeyin, iyi bir şey değil. Biz ne yapalım? Hayatımız sanayilerde geçti. Denizlerde, en çok sanayilerde geçti. İş stresi, iş yetiştirme stresi. Günümüz hızlandı. Hayat hızlandı. İstediğimiz işler yolunda gitmiyor bazen. Strese giriyoruz. Ve sanayide vakit geçmiyor bazen. Tamam geçiyor bazen de hep çalış çalış da olmuyor.
Aynen. Sen nerelisin Eylül? Hmm, anladım. Yaş kaç? Eylül. Anladım. İlkokula 5 yaşından başladın. 6 yaşından başladın. 6 yaşında başlamış. Yusuf Sezgin. Sepetten sana ne çıktı Yusuf Sezgin biliyor musun? Kanaldan bir dakika atılmak çıktı. Eylül, Yusuf'u görüyor musun? Bir dakika uçurabilirsin. Böyle yazanlara hemen uçur Eylül. Yani bana sormana gerek yok. Gördüğün an çat. Çöp sepetine.
Kim var?
Çöp konteyner. Arkadaşlar bir de yayını beğenebilir miyiz? Size zahmet. <clears throat> Hadi Derya hazırlan.
Tamam.
Aha. Silmene gerek yok. Bir dakika at o keresteyi. Böyle bir şey olduğu zaman hemen 10 saniye at. Bir daha derse bir dakika at. Bir daha derse kanaldan hep at. 30 dakika 24 saat at gitsin. Aynen. Hemen uçur onu.
Sağ olsun
Bir de dava işleri var biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hakaret davası diye bir şey var. Tazminat davasına çarpılıyorsun. Ben şikayetçi olduğum zaman en az 200-300 bin lira bana tazminat ödemek zorunda kalırsın. Kardeşim benim kaç yaşında olduğumu biliyor musun? Eylül bizim kardeşimiz, kanalımızda moderatörümüz. Bazen diğer moderatörlerimle karıştırıyorum. Ben zannediyorum diğer moderatörüm. Okulunda öğrenci bir kardeşimiz yani.
Muammer.
Sosyal Medya hesabınız var mı?
Olmaz mı?
Nedir?
Onlar.
İkincisi biz ergen miyiz? Kaç yaşında adamız bak. Belki tıraş olduk, genç gösteriyor değil mi? Derya.
Kaçıncı yaşınız? Altay Bey. Bir problem mi var?
Her şey yolunda Neslihan Hanım. Önemli değil.
Ha, al çantayı aldım.
Aldın çantayı.
Telefonumu alayım geliyorum. Cebine bak.
Cebimde duruyor tamam ha.
Bak öyle tamam ya oradan geri mi geleceğim cebinde değilse?
Cebimde hadi. İlaçlarımı aldın mı? Şu anda elimde böyle şey tutuyorum. Kucağımda tutuyorum.
Ya şuraya bak, ekmek falan sokuyorum. Ne yapayım madem içim kaldı. Al tabii.
Nasıl aldırıyorum?
Yani.
Al şuna, ben girmeyeyim oraya.
Nereye ya?
Ekmek varsa ekmek al. Sana geçelim.
Bir tane mi alayım?
Ha.
E gel de aradan gideriz. Selamünaleyküm. Abi ekmeğin var mı?
Kalmadı maalesef.
Valla. Hadi hayırlı akşamlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenelim.
Ha?
Canlı yayındayım ya dedim.
Gece acıkır mısın?
Yok ya, gece acıkmam da ekmek. Ekmek alalım da. Geziyoruz hem işte de. Geze geze gidiyoruz.
Ha?
Yürüyüş yapıyoruz farz et. Yürüyüş yapıyoruz farz et diyor. Aradan beri geçeriz. İlaç poşetimin aynısını aldığında şeyle.
Evet.
La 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 la. Arkadaşlar yayın düşük, eve gidince açarız, tamam mı? Bu yayının yükseleceği yok. Eve gidince açarız.